Renkli bir gün. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, e, biraz konseptin dışına çıkacağız ve arkadaşlar Türkiye'de rap yapan insanları kategori-, kategorize edeceğiz. Yine tier list videosuyla karşınızdayım kısacası. Bugün yine bir tier list videosu yapacağız. Arka, e, arkamda diyorum ya. Listenin altında yine burada Türkçe rapçiler var. Bunları üstadlar, müthiş iş yapanlar, güzel, sevmiyorum ve vıcık olarak, e, sıralayacağız arkadaşlar. Şimdiden hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Direkt yine geçmeden önce bir hal hatır soralım değil mi? Bu arada listenin neredeyse yarısını tanımıyorum. Yapacak bir şey yok artık. Ona göre yapacağız yani. Yapacak bir şey yok. Ama şu eleman mesela kim? Direkt başlayalım ya gümbür gümbür. Bu tepkiye benziyor ama bir tık. Tepki mi? Tepki gibi arkadaşlar. Bu tepki olabilir. Tepki ise, e, güzel. Güzel mi? Tepki güzel ya. Ceza'yla Yak şarkısı falan vardı. Tepki bence güzel yani. O katliamda da falan verse'ü beğenmiştim. Baya güzel yapmıştı. Tepki bence güzel de kalsın. İyi işler yapıyor adam. Doktor Fuchs da bence müthiş iş yapanlardan biridir. Üstadlara çıkabilir belki kimine göre ama ba-, bana göre üstadlar, e, çok böyle yani uf dedirten kişilerdir. Doktor Fuchs hani yine çok güzel rap yapıyor falan ama yine anlamlı sözleri var ama, e, yine o şey bana çok hitap etmez yani. Böyle Sago ile düet yapınca falan dinlerim anca. Doktor Fuchs'un, e, hiç tek yaptığı şarkıları dinlemedim. Bu eleman kim abi? Do-, bu arada dur ya. Şey yapalım. E, nerede o? Edero. Heh, şu. Bu da ne olsun biliyor musun? Bu da, e, arkadaşlar şöyle beyazın bir tık kapalısı olsun. Soru işareti yapalım bunlara. Bilmediklerimizi buraya koyarız. Mesela gel abicim sen buraya. Server Uraz değil mi bu? Yanındaki kimmiş lan? Yanındakini tanımıyorum. Bu arada kafamı şöyle yapınca kameraya <laughs> büyük ihtimalle çok yaklaştırıyorumdur. Ee, Server Uraz abimiz de güzel yapar ya. Ee, Server Uraz'ı da severiz. Susamam'da falan da güzel söylemişti. Ee, koması falan var. Koma adlı şarkısı falan vardı. Onlar da güzeldi. Güzel de kalsın. Sadece bu şarkıların bilip bu arada şey yapıyorum arkadaşlar. Bu arkadaş, arkadaşımız diyorum ya. Bu abimiz kim? Ben bu abiyi tanımıyorum. Soru işaretine koyacağım. Bu abimizi de tanımıyorum. Bu şey mi? Canbay Walker'la bir ara Sertan, e, Yangınlar şarkısı var. O abiye benziyor ama ben tanımıyorum bunu. Ee, Fuat Ergin var. Ee, Fuat Ergin'i sevmiyorum. Yaptığı işi de sevmiyorum. Şarkıları da bana pek hitap ettiği söylenemez. Zaten direkt adamın kişiliğini de karakterini de sevmiyorum. O yüzden sevmiyorum da kalsın. Ee, bu arkadaşımız kim? Bunu da bilmiyorum. Soru işareti.
Bunlar kim abi? Oğlum ben niye hiçbir, hiç kimse bilmiyorum lan. Bundan sonra. Ha, Ben Fero. Ben Fero yine e, güzel ya. Ben Fero da hani böyle güzel yani. Yine dinlenebilecek şarkılar arasında var. Yani bu yeni çıkan Çakal olsun, Reçko olsun, onları dinleyeceğim. Ben Fero dinlerim daha iyi yani. Bu ablamız kim? Bunu da tanımıyorum. Ayben olabilir ama tanımıyorum. Ayben olsa da sevmiyorum, o koyarım zaten. Şarkıları pek sevmiyorum. Bu abi oğlum ben niye bu videoyu yapıyorum? Videonun yarısını tanımıyorum zaten anasını satayım. Bunlar kim ya? Bunları siz tanıyorsanız arkadaşlar kusur, kusuruma bakmayın gerçekten. Benim şarkı kültürüm çok olmadığı için. <laughs> Anıl Piyancı. Anıl Piyancı da yine güzel yapar. Norm Ender üstadlara mı girer sizce, müthiş iş yapanlara mı girer? Bence müthiş iş yapanlara girer. Ee, Norm Ender'e bir tık gıcığım çünkü Sago'yu falan da diss atmıştı. Ben Sagocuyum arkadaşlar bu arada. Ee, zaten belli oluyordur belki ama. Norm Ender de ama gerçekten çok güzel şarkıları var. Açıp açıp bazen dinlerim. Norm Ender de zaten listelerimde vardır ama e, üstadlara bence gir girebilir ya. Şu an bilmiyorum abi. Norm Ender müthiş iş yapanlarda kalsın. Ama şuraya da çıkarana bir şey demem yani. Güzel şarkılar var Norm Ender'in. A P O. A P O şu aralar piyasada yok abi ama rap yaptığı zamanlar güzel yapıyordu. Katliam'da da verse'leri güzeldi. Susamam diyordu. Susamam'da da vardı değil mi A P O? Var mıydı lan? Yok, Susamam'da A P O yoktu galiba. Yine güzel yani. A P O çıkar döktürür sonra kayboluyor. Defkhan da yine aynı şekilde. Defkhan şu an şarkı yapıyor mu bilmiyorum. Bir şarkısı patladı şu aralar ama e, bilmiyorum yani. Defkhan ama ha, müthiş iş yapanları girer ya. Defkhan çünkü müthiş hızlı ve çok da yine anlamlı sözleri var Defkhan'ın da. No bir yine müthiş iş yapanlar arasındadır. Yine harika şarkılara, harika şarkıları var No bir'in de. Bence o da çok güzel. Bu ablamız kim? Bunu da tanımıyorum. Massaka. Ya oğlum tur mu geçiyor, ne oluyor? Massaka arkadaşlar şey e, seviyorum da hani böyle rap'i ben çok sev yani lirikal, lirikal rap'i ben çok sevmediğim için direkt Massaka'yı sadece dinlemiyorum. Ama Katliam'da olsun, efendim söyleyeyim Fight Club'da olsun, gerçekten o, o da işe yarıyor yani. Yani böyle ritmini kaybettirmeden o hazı veriyor. Bazen de lirikal lazım yani, onu söylemeye çalışıyorum ama tek başına Massaka'yı hiç dinlemedim. Ee, Susamam'da falan, Susamam diyorum yine ya, Katliam'da falan dinledim ama Katliam'da da yine güzel güzel yapıyordu yani. Huu falan sarıyordu. Bu abimiz kim? Lan ee, bir dakika, bu abimiz ben bu abimizi ben tanıyordum da ismi ya arkadaşlar ismini hatırlayamıyorum.
Ee, neyse. Bu abimiz de ben bu abimizi de sevmiyorum ya. Katliamda falan da çıkıyor bazen ama yok yine sevmiyorum. Ama ismini hatırlayamadım. Bu abimizi de hatırlamıyorum. Soru işareti ya da bilmiyorum. Rota. Rota güzel iş yapar. Rota hatta harika iş, müthiş iş yapanlar arasına girer mi? Rota var ya, bence girer. Çünkü Rota'nın tek yaptığı şarkılar da bence çok güzel. Ee, böyle şey birlikte yaptığı ya mesela katliamda falan olsun, o şarkılar da bence çok güzel. Kendi zirvesi çok güzel. Zirvesi zaten harika. İkisi, iki şarkısı da harika. Zirve ikiyi daha çok seviyorum ama ben şahsen. Rota da bence müthiş iş yapanlara girer ya. Bunları da bu arada yine kendi aralarında kategorize edeceğiz ama. Bu abimiz kim tanımıyorum. Bu abimiz kim Yok lan dur, Şanışer'i tanımıyorum diyordum neredeyse. Şanışer, Şanışer böyle o kadar dinliyordum ki. O yüzden sırf hatır olsun diye müthiş iş yapanları koyabilirim ama. Şanışer de bence yine güzel şarkıları var ya. Şanışer'in de var abi, var var. Var. Şanışer de girer. Şanışer deyince bir tane daha geldi aklıma ama. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Beyaz yap. Yok, mavi yapacağım. Lan dur, üstatlar mavi oldu, dur. Üstatları kırmızı yapalım, dur. Yanlış yaptık. Ben şunu yapmaya çalışıyordum. Şunu açık mavi yapacağım. E, R nokta I. Dur. <laughs> Yazamadım, dur. Re- respect yapalım ya. Respect kategorisi açtım ve Betaberk Bayındır'ı buraya koydum. Gerçekten Betaberk Bayındır da çok e, tatlı şarkılar yapıyor. Çok güzel şarkılar yapıyordu. Ya e, Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Respect'te de koydum onu. En üst kategoride o kalsın. Şurada en son da görünce e, aklıma geldi. Böyle bir şey yapayım, yapasım geldi. E, Şanışer'deydik. Şanışer bence yine çok güzel şarkılar yapanlar arasında olduğu için müthiş iş yapanları koydum. Buri Soprano değil mi bu? Buri Soprano'yu sevmiyorum. Hacı Avcı'ya koyacağım. Tankurt Manas. Bir aralar Tankurt Manas'ı da bayağı dinliyordum. Tankurt Manas da yine güzel iş yapanlara girer ama e, bir tık bence şey bir adam. Yapmacık bir adam. Yani o, neyse ya. Güzele, güzele koyalım. Patron. Patron da güzel de kalsın. Patron ee, şey olduğu zaman gerçekten güzel koyuyormuş bu arada. Güzel bir disleri var. Patron da bence güzel de kalsın. Bu abimiz kim tanımıyorum. Soru işareti. Velet var. Velet. Hmm, Velet de yine böyle e, şeyde katliamda olsun. Ne ya efendime söyleyeyim zirvede olsun. Yine böyle toplu şarkılarda yine döktürüyor. Güzel söylüyor. Harika söylüyor da. Velet'i ben normal şarkılarını salına salına falan yani güzel de kalsın ya. Bu abimiz kim tanımıyorum. Mero olabilir bu arada. Mero'yu benzettim bir tık ama olmayabilir. Bu abimiz kim tanımıyorum. Bu abi, bu Sansar Salvo olabilir. Sansar Salvo güzel işler yapar. Yine toplu işlerde de yine güzel yapar. Sansar Salvo da kalsın güzel de.
Bu ablamız kim tanımıyorum. S A B. S A B de bence yine güzel rap yapanlar arasındadır. Müthiş iş yapanlara bence girmez. Ama güzel yapar. S A B'yi de açıp dinleyin ara sıra. Sarar. S A B de sarar. Oo bak üstadların ilk, iyi ki geldi. Üstadlara iyi ki geldi. Cezayı kesinlikle koyuyorum üstadlara. Ya zaten cezayı söylemek lazım yani. Cez-, cezanın şeyi olsun. Fight Club bir tık batırdı kendisini ama ya o da olsun yani. Herkes kariyerinde bir hata yapar. Yapacak bir şey yok. Holocaust olsun. Efendime söyleyeyim. E, Sus pusu olsun falan. Üstadlar da kesinlikle Türk marşı olsun. Üstadlardadır ceza kesinlikle. Şöyle biraz kısacağım arkadaşlar sesi. Çünkü dışarıdan çok ses alıyor. Büyük ihtimalle bu mikrofon. E, kulaklığı mikrofonu alabilirim ama dışarıdan ses gelince de e, onu duyamıyorum. O yüzden bu mikrofonla konuşmak zorundayım. Joker. Joker'i ben çok seviyorum. Harika iş, müthiş iş yapanlara girer kesinlikle. Bak ya. Müthiş iş yapanlara <laughs> girer kesinlikle. E, Joker'in Bir Kıvılcım Yeter veya Jokzilla albümü direkt. E, Joker çok güzel şarkılar yapıyor. Toplu, e, toplulukta da çok güzel şarkılar yapıyor. Toplum içinde de. E, Joker kalsın müthiş iş yapanlarda. Hayki. Hayki de yine güzel. Hayki de yine güzel. Yine toplu şarkılarda yine çok güzel roller oynuyor. Ama tek yaptığı şarkıların hiçbirini e, şey dinlemedim. Bu adamı bilmiyorum, tanımıyorum. Bu kim? Tan- Yok, Şehinşah bu, tamam tanıdım. Şehinşah zaten direkt arkasını Hidra'ya koymuşlar. Hidra değil mi o? Oğlum Hidra o kadar şişman mıydı lan? Hidra galiba ama. Ee, Şehinşah'ı Şehinşah'ın Şehinşah'ın ben şarkılarını sevmiyorum ya. Ama Hidra'yı kesinlikle müthiş iş yapanlara koyarım. Hidra harika iş yapar abi. abi. Tanımıyorum soru işareti. Kontra yine müthiş iş yapanlardadır bence. Ee, zaten diss deyince akla direkt Kontra geliyor. Bence şarkıları da çok güzel. Yine topluluk içinde de şarkıları çok güzel yapıyor. Ee, o yüzden müthiş iş yapanlarda kalsın. Bu adamı tanımıyorum soru işareti. Bu kim tanımıyorum soru işareti ve Sagopa Kajmer'i de üstadlara koydum. Yine beat'in kralı denebilecek. Üstad deyince akla gelen ilk isim Sagopa Kajmer bana göre. Üstad deyince direkt bu arada gerçekten Sago, Sago'nun şu profili geliyor aklıma direkt böyle. Aklımda böyle bir şey canlanıyor Üstad denilince. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sago'yu çok severim. Sago'nun bütün albümlerinin şarkılarını belki dinlemişimdir. Ee, çok güzel şarkıları var bence. Yani çok güzel şarkıları var. Bir de her şarkının farklı bir anlamı var. Ya çok iyi ya. Sagopa Kajmer kalsın burada. Kilakan Kilakan <laughs> sevmiyorum ya. Yapacak bir şey yok. Uzi sevmiyorum. Khontkar sevmiyorum. Bu abimiz kim tanımıyorum. Soru işareti.
Soru işaretiyle bayağı kişi oldu ama e, genel bir kategorize ettik arkadaşlar. Sıralamamız bu şekildeydi. E, soru işaretinde tanıdıkların şu an yok. Büyük ihtimalle de hepsini, hiçbirini tanımıyordum zaten. Baktım şöyle bir kaçan var mı diye de yok. Respect'te Betaberk Bayındır kalsın. Bence Üstadlar'da Sagopa Kajmer cezanın önüne geçer. Müthiş iş yapanlara ilk kimi koysak? Müthiş iş yapanlara ilk kimi koysak? Bakıyorum. Hidra olabilir. Hidra'ya koyabilirim. Ya da ben müthiş iş yapanlara ilk Şanışer'i koyacağım. Bu arada Sokrat nerede lan? Sokrat olsaydı Sokrat'ı koyardım. Bak Sokrat'ı koymamış. Edepsiz herifler. Türk iş Rap'te Sokrat yok. Ya yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sokrat olsaydı müthiş iş yapanlara girerdi ya. Müthiş iş yapanların ilk sırasında zaten Sokrat olur da abim yok benim ya. Abim benim. Koymamış eşekler. Ee, bakıyorum. İlk sırada Şanışer kalsın abi. İkinci sırada Rota, Rota girsin. Üçüncü sıraya Joker değil Hidra kalsın. Dört, dörtte Joker olsun. Beşte Kontrol olsun. Hatta beşte Norm olsun. Altıda Kontrol olsun. Ee, Doktor Fox sonuncu olsun ya. No bir Defkan'ı geçer bence ya. Güzel. Bu sıralamada bu şekilde arkadaşlar. Güzel de ne olsun? Şöyle bakıyorum. Güzel değil ki abi, e, şeyi koyacağım. Nerede o? E, güzel değil ki. Tamam, S A B koyayım bari. S A B koyacağım. Sonra Anıl Piyancı'yı koyacağım. Sonra bakıyorum. Hmm, tepki kalsın üçüncü. Ya da Server Uraz kalsın. Ee, lan bu güzeli hiç, bu güzeli hiç anlayamadım ya. Böyle kalsın valla. Herkes birbirini geçebilir burada arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Sevmiyorum da. Beni en çok böyle gıcık eden tipler ilk üçü şunlar zaten. Hatta Khontkar daha çok gıcık ediyor. Şöyle yapalım. Şey şahit son alalım. Ee, tamam böyle kalsın. Tamam. Kategorize de ettik arkadaşlar kendi aralarında. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Renkli bir gün geçirmeniz dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.